Ben bunu yaşayan canlı şahidim arkadaşlar. Girdiğimiz bütün savaşlarda hiçbirinde Cumhurbaşkanımız bir saniye bile tereddüt etmedi. Ne zaman en riskli, en ağır konuyu bile götürsek arkamızda durdu ve biz bu zaferleri adını vermeyeceğim dünyanın birçok yerinde kazandık. Şu anda çünkü resmi bir görevdeyim. Şimdi isim verirsek adını vermeyeceğim dünyanın birçok yerinde kazandık. Şu anda çünkü resmi bir görevdeyim. Şimdi isim verirsek ben bunu yaşayan canlı şahidim arkadaşlar. Girdiğimiz bütün savaşlarda hiçbirinde Cumhurbaşkanımız bir saniye bile tereddüt etmedi. Ne zaman en riskli, en ağır konuyu bile götürsek arkamızda durdu ve biz bu zaferleri adını vermeyeceğim dünyanın birçok yerinde kazandık. Şu anda çünkü resmi bir görevdeyim. Şimdi isim verirsek dünya şunu artık bilmeli.
Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan kardeşim ve dostum olarak Bağdat'a hoş geldiniz. Dışişleri Bakanı olarak ilk defadır Bağdat'ta bulunmaktadır. Daha önce resmi bir şekilde ama başka bir sıfatla Bağdat'ı ve Irak'ı defalarca ziyarette bulunmuştur. Daha önce resmi bir şekilde ama başka bir sıfatla.
Yani uzun yıllardır hegemonik güçlerin elinde bulunan medya gücüyle oluşturdukları algıyla problemin gerçek tabiatını unutturdukları, hem kendilerine hem dünyanın kendi geri kalanına büyük bir yalan söylediklerini ve bu yalanı da kurumsallaştırdıklarını görmekteyiz. Artık buna bir son verme zamanı geldi. Yani başta bu tanımlamaların değişmesi lazım. Birisinin toprağını işgal ediyorsunuz. İşgal etmekle kalmayıp evine el koyuyorsunuz, yıkıyorsunuz, dışarı atıyorsunuz, sonra bir başkasını getirip oraya koyuyorsunuz. Ve buna da bir terim buluyorsunuz, yerleşimci diyorsunuz. Yani bunun adı hırsızlıktır. Yani bunun artık bu şekilde ifade edilmesi lazım. Buna benzer yalanların artık kabul görmediği son olan olaylarda da ortaya çıktı. Yani bu yöntem ne İsraillere ne Filistinlere güvenlik ve barış getirmiyor. Artık bu yalandan, yapılan haksızlıkların, zulmün kılıflara sokulmasından vazgeçilmesi lazım. Mescid-i Aksa ile ilgili hassasiyetlere uluslararası toplumun çok yüksek düzeyde dikkat etmesi lazım. Yani yıllardır uyarıyoruz. Türkiye tarihi olan, mazisi olan güçlü ve tecrübeli bir devlettir. Yaptığımız uyarılara lütfen kulak verin. Kutsallarla oynanmaz. Kutsallarla daha büyük krize yol açacak şekilde ihlal girişiminde bulunamaz. Bunların derhal son bulması lazım. Tekrar ettiğim gibi bunlar İsraillere de, Filistinlere de ve bölgeye de barış güvenlik getirmiyor. Bunu uluslararası toplum biliyor. Bizim uluslararası topluma çağrımız, bildiğiniz gerçekle Uyumlu bir politik davranış içinde bulunmanız ve bunun ne olduğunu sizler de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Özellikle şu anda Gazze'de olanlar ve buna bağlı olması muhtemel diğer gelişmeler gerçekten gündemimizin ilk maddesini oluşturmakta. Burada tartışmalarımızı biz Türkiye olarak iki ana kulvarda götürmekteyiz. Birincisi Gazze'de şu anda devam etmekte olan dramın, savaşın durdurulması, kuşatmanın sona erdirilmesi ve sivil halkın mümkün olduğunca devam eden savaştan etkilenmemesi için alınacak tedbirler. Özellikle Gazze'deki nüfusa insani yardımların vakit kaybedilmeden ulaştırılması konusunda hangi adımların nasıl atılması gerektiği konusunda hem bölge ülkeleriyle hem uluslararası kuruluşlarla yoğun bir temas içindeyiz. Biliyorsunuz Türkiye olarak da krizin ilk gününden itibaren bölgeye insani yardım malzemeleri sevk ettik. Bu konuda başta Mısır olmak üzere diğer ülkelerle yakın işbirliği halindeyiz. Gazze'de devam eden insanlık dramının son bulması için çalışmalarımız aralıksız devam edecek. Bu esnada Gazze'deki dramın diğer ülkelere etkisinin azaltılması, savaşın başta Lübnan, Mısır ve Ürdün olmak üzere bölge ülkelerinin istikrarsızlaştırılmasına yol açacak bir şekilde gelişmesine de engel olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Mısır'da yaptığımız görüşmelerde Mısır'la bu konuda dayanışma içinde olduğumuzu açıkça ifade etmiştim. Burada da Lübnan'la, Lübnan'ın istikrarsızlaştırılmasını sağlayacak olaylara karşı durmada beraber olduğumuzu söylemek istiyorum. Bu çatışmanın aslında daha büyük bir savaşın, savaşlar serisinin kapısını açmayı değil de daha büyük bir barışın zemini olması yolunda neler yapılabilir, onun üzerinde çalışmaktayız. Ya bu savaştan daha büyük savaşlar çıkabileceği gibi tarihi bir barış da çıkabilir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan buradan tarihi bir barış üretmenin mümkün olduğuna inanmakta ve bunun için gerekli çalışmaları yapmakta. Neredeyse uluslararası bir kabul haline gelmiş 1967 sınırlarına dayalı iki devletli Kudüs'ün başkent olduğu bir Filistin devletinin kurulması konusunda artık uluslararası toplumun ciddi bir adım atması zamanı gelmiştir. Filistin devletinin kurulması ertelendikçe bölgeye barış gelmeyecektir ve son olaylar bunun bir kez daha kanıtlayıcısı olmuştur. Bu noktada atılması gereken adımların kararlaştırılması için şu anda belli toplantıların, zirvelerin yapılma kararı almış bulunuyor. Yarın Cidde'de İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları olağanüstü toplantısı olacak. Cumartesi günü Kahire'de Mısır'ın daveti üzerine liderler düzeyinde bir zirve yapılacak. Türkiye olarak biz hem ikili görüşmelerimizde hem Çoklu görüşmelerde belli gerçekleri ifade etmekten geri durmuyoruz. Bunlardan birincisi bugüne kadar uygulanan yöntemlerin yetersizliği ve yanlışlığı. Bununla ilgili detaylı görüşmeleri muhataplarımızla yapmaktayız. Belli bir görüş birliği içerisinde hareket ediyoruz.
ونقوم.
Eski yöntemlerle yeni ve kalıcı bir çözümün ortaya çıkmayacağı aşikar olduğu için yeni yönteme ilişkin fikirlerimizi de mevcut ortamlarda ve gelecek toplantılarda açıklamaya devam edeceğiz. Kendisiyle diğer bölgesel konuları da konuşma imkanımız oldu. Özellikle Suriye meselesini konuştuk. Lübnan'da 2 milyona yakın Suriyeli mülteci yaşamakta. Türkiye'de de 3,5 milyon civarında mülteci var. Bu mültecilerle ilgili dramın çözülmesi, Suriye'de kalıcı bir siyasal çözümün bulunması için neler yapılabilir? O konuda görüş alışverişinde bulunduk. Kendileriyle girişimin başında TİKA tarafından onarımı yapılan Dışişleri Bakanlığı Hizmet Binası'nın açılışını yaptık. Eski bir TİKA çalışanı olarak TİKA çalışmalarından gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ben tekrar bu binanın hayırlı hizmetlere vesile olmasını diliyorum. Kendilerine misafirperverliklerinden ötürü bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz bu konuda oldukça ciddiyiz. Netleşmiş fikirlerimiz var. O fikirlerimizi söylemeye devam edeceğiz. Bunların başında az önce ifade ettiğim gibi şu ana kadar Filistin devletine giden yolda aranan çözümlerin yeterli olmadığı tespitinin herkes tarafından kabul edilmesi ve yeni yöntem üzerinde durulması. Buna ilişkin bazı fikirlerimiz var.